Yani onun WhatsApp'ını ele geçirebiliyorsunuz. Bu çok kolay. Sadece bilgisayarınızda internet olması gerekiyor WhatsApp web'ten. Test çözeceğim, YGS öğrencisiyim. Kardeşim o zaman dersine çalış. Benim yayınıma niye girdin? Aleykümselam kardeşim. Kodu göstersek de olmuyor. Tek telefonu alamaz mısın? Ne? Kodu göndersek de oluyor. Telefonu alamazsanız. Aynen. Arkadaşlar uzaktan da yapabilirsiniz. Uzaktan da çok kolay. Abi baştan kısaca anlatır mısın? Yeni geldim. Daha anlatmadım kardeşim WhatsApp'ı. Daha yaklaşık bir dakika oldu yayın açalı. Allah razı olsun hepinizden. Şu an 235 kişiyiz. Arkadaşlar WhatsApp kim bakmış? Aman Facebook profilinize kim bakmış onu da gösterebilirim. WhatsApp'ta ele geçirmeyi de gösterebilirim. Hangisini istiyorsanız. Facebook'ta nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Profilinize kim bakmış onu görebiliyorsunuz arkadaşlar canlı olarak. Hiçbir şey download etmeden, hiçbir şey yapmadan sadece internet bilgisayardan bakmanız gerekli. Arkadaşlar şimdi WhatsApp diyen var, Instagram diyen var. Şöyle yapalım, oylama yapalım. WhatsApp diyenler 1 yazsın, Facebook diyenler 2 yazsın arkadaşlar. Sadece 1 ve 2. WhatsApp 1, Facebook 2. 1, 1, 1, 1, 1, WhatsApp 1, 1. WhatsApp 1, Facebook kim bakmış 2. WhatsApp ele geçirme 1, Facebook profilinize kim bakmış 2. Arkadaşlar bu arada bu benim Instagram adresim SRTERDM. Bu benim Instagram profilim. Oradan ekleyin. Mesaj olarak da bana mesaj gönderebilirsiniz arkadaşlar. Mesajlarınızı cevaplıyorum. 3 ne kardeşim ya? Tamam arkadaşlar, oylama yaptık. Bir çoğunlukla WhatsApp çıktı. Bu arada kalbi gönderin. Benim de Facebook Periskop profilimi kabul edin arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bakın SRHTERDM. Bu benim Instagram adresim. Instagram adresimden beni takip ederseniz mesaj olarak, evet Eskişehir'im kardeşim. Mesaj olarak da ben size yardımcı olabilirim. Evet arkadaşlar, yazmayı bırakın. Şimdi WhatsApp'a geçiyorum.
Ne yapalım? Telefonu sabit tutalım. Abi tamam, gözünü seveyim, ben de Eskişehirliyim ama memnun oldum kardeşim. Memnun oldum kardeşim, ben de Eskişehirliyim. Yani Eskişehir'den çıkar böyle adamlar anca. Evet arkadaşlar, anlatıyorum. Yalan dolan diyenler inanmasın arkadaşlar. Şu an yaklaşık 2-3 gündür yaklaşık 10K'lık video yapıyorum. Yani yaklaşık 1000 ya da 2000 kişilik yayınlar yaptım. Arkadaşlar başıma şöyle bir olay geldi. Siz yapmayın. Bir tane arkadaş mesaj attı. Abicim dedi, ben WhatsApp'ı yaptım dedi. Nişanlımın dedi WhatsApp profiline girdim, şu an izliyorum dedi. Tamam kardeşim dedim, izle. Ondan sonra 5 dakika sonra bana bir resim geldi. Kızın ağzı burnu kan içinde. Ne oldu dedim, bu ne dedim. Yanlış gönderdin galiba dedim. Abi dedi, kıza nişanlım dedi başka bir erkekle konuşuyorsun dedi. Konuşuyormuş dedi. O yüzden dedi nişanı attım dedi. Kız da dövdüm dedi. Resmini bana göndermiş. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Tamam mı? Yapmayın böyle şeyler. Allah aşkınıza. Böyle şeylere gerek yok. Evet arkadaşlar, anlatıyorum şimdi. Bilgisayarınızdan Google'a giriyorsunuz. Bilgisayarınızdan Google'a girdiğiniz zaman WhatsApp Web yazıyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp Web yazdığınız zaman ilk çıkan sayfaya giriyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp Web çıktığı zaman arkadaşlar şu QR kodu dediğimiz taratma kodu 20 saniyede bir değişiyor. Arkadaşlar bunu ilk çıkar çıkmaz bilgisayarınızdaki klavyenizdeki print screen tuşuna basın ve şuradaki oturum açık tutan tiki işaretleyin arkadaşlar. Print screen basarak ekran görüntüsü alıyoruz. Yani telefonlarımızda ekran görüntüsü gibi. Ondan sonra bilgisayarımızdan Paint'i açıyoruz. Tamam mı? Paint'i açtıktan sonra arkadaşlar bu çekmiş olduğumuz görüntüyü kopyalıyoruz. Görüntüyü kopyaladıktan sonra arkadaşlar şu QR kodunu alıyoruz. Kesiyoruz arkadaşlar. Yeni bir sayfa açalım. Bunu yapıştıralım. Ha, sorabilirsiniz kardeşim sen bunu resmini direkt çeksek olmuyor mu diye. Arkadaşlar çok denedim, olmuyor. Sadece bu resmini çekmemiz gerekiyor. O yüzden bunun resmini çekseniz hiçbir şey olmuyor. Ekran görüntüsü çekmemiz gerekiyor. Bu ekran görüntüsünü kendi telefonunuza atın arkadaşlar. Şu gördüğümüz kare QR kodunu. Ben şöyle biraz daha telefonun yerini düzelteyim. Evet. Arkadaşlar bu telefonun bu QR kodunu, resmini kendi telefonunuza atın. Sonra sevgiliniz ya da kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız telefonunuzu alın. Sadece 2 saniye arkadaşlar. Bakın 2 ya da 3 saniye. 2 ya da 3 saniye. Bu arada kalpleri gönderin arkadaşlar. 2 ya da 3 saniyede bu sevgilinizin profilini ele geçirebilirsiniz. Bunu kendi telefonunuza attığınız zaman arkadaşınızın, sevgilinizin WhatsApp'ını alın ve ayarlardan WhatsApp Web'e tıklayın. WhatsApp Web. WhatsApp Web'e tıkladığınız zaman kamera açılacak ve QR kodu taratmanızı isteyecek. Kendi telefonunuzu açın ve bu resmi taratın. Tarattığınız zaman bilgisayarınıza otomatikman o tarattığınız kişinin WhatsApp'ı düşecektir. Anladınız mı?
Otomatikman WhatsApp düşecektir ve bunun onun haberi olmadan, hiçbir şekilde bağlantı kurmadan olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde onun hiçbir şekilde anlamadan etmeden WhatsApp'ını ele geçirebilirsiniz. Anlaşılmadı mı? Baştan anlatıyorum arkadaşlar. Bilgisayarınızdan, tamam mı? WhatsApp Web yazıyorsunuz. WhatsApp Web. Bilgisayarda WhatsApp Web yazdığınız zaman çıkan ilk sayfayı tıklıyorsunuz arkadaşlar ve şöyle bir görüntü çıkıyor. Bakın bu 20 saniyede değişen bir kod. Bu kodu değiştirdiğiniz zaman 20 saniye değiştiği zaman olmaz. Sadece ilk çıktığı zaman ve klavyemizden arkadaşlar gördüğünüz gibi şu print screen tuşu var gördüğünüz gibi. Ekran görüntüsü çekme. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra bilgisayarımızda ekran görüntüsü aldığımız zaman Paint'i açıyoruz arkadaşlar. Paint'i. Arkadaşlar bu arada kalp gönderin, unutmadan kalp gönderin. Emeğe saygı lütfen. Sonra çekmiş olduğumuz ekran görüntüsünün şu QR kodunu alıyoruz arkadaşlar. QR kodunu aldıktan sonra bunu farklı bir ekrana kaydediyoruz ve kendi telefonumuza atıyoruz. Okey? Kendi telefonumuza attıktan sonra arkadaşımızın ya da sevgilimizin telefonunu elimize alıyoruz ve WhatsApp Web'e tıklıyoruz arkadaşlar ayarlardan. WhatsApp Web. Genelde Android kullanıcılar olduğu için WhatsApp'ı açıyorsunuz, menü diyorsunuz ve WhatsApp Web'den çıkıyor. Bakın WhatsApp'ı açıyorsunuz, menüye basıyorsunuz ve WhatsApp Web çıkıyor. iPhone kullanıcıları da WhatsApp açıyorsunuz, ayarlar diyorsunuz, WhatsApp Web diyor. Onu tıkladığınız zaman sizin arkadaşınızın ya da sevgilinizin, ele geçirmek istediğiniz kişinin WhatsApp telefonunda QR kodu taratmasını istiyor. Siz kendi telefonunuzdan bu kodu taratıyorsunuz ve bilgisayarınıza otomatik olarak o kişinin WhatsApp'ı düşüyor. Anladınız mı? Otomatik olarak WhatsApp'ı düşmüş oluyor. Ya bir dakika şey anlamadım. Bizim WhatsApp Web kullanmamız gerekiyor mu peki? Hayır. Siz WhatsApp Web'i kullanacaksınız ama kendi telefonunuza değil. Ekran görüntüsü nasıl almaz ya? Print screen tuşu var arkadaşlar. Karşınızdaki kişi hiçbir şekilde anlamaz. Hiçbir şekilde WhatsApp'ına girdiğini anlamaz. Hacı sen benim yazdığımı neden okumuyorsun? Kardeşim anlatırken yazıları okumuyorum ben. Sen yenisin galiba. Arkadaşlar şu tuş ya. Print screen tuşu, Allah aşkına bakın.